Bir kahraman, adsız bir kahraman, isimleriyle değil eserleriyle bildiğimiz kahramanlardan bir tanesi.
Bir kahraman. Evet İlker'cim. O da pek çok adsız kahraman gibi yüreğindeki sevgiyi paylaşmak üzere ülkesinden çok ama çok uzaklara gitti. Ailesiyle birlikte yerleştiği o ülkede onlar ilk Türklerdi. Moğolistan steplerinde eğitim adına bir ümit kandili olmak istemişti. Ergenekon destanının yazıldığı o topraklarda binlerce yıl sonra o da yepyeni bir destan yazıyordu.
Önden giden bir atlıydı o. Gül yüzlü bir Türkçe sevdalısı. Sevda atına binip uzaklara gitti ve bir daha da geri dönmedi. Ötelere kanatlanırken son sözleri beni buralara, bu topraklara gömünüz olmuştu.
Değerli öğretmenlerimizden
Zannediyorum, zannediyorum salondakilerin büyük bir kısmı tarafından kimden bahsettiğim anlaşıldı. Şimdi Altay Dağları'ndan kopan hoyrat rüzgarlar kabrinin başında hüzün türküleri söylüyorlar. Ve bugün onun, Adem Tatlı'nın bulunduğu yerden, oradan yükselen ses bize kadar ulaşıyor. Bilmiyorum buradan yükselen ses ona ulaşıyor mu?
Adem Tatlı.
Tahmin ediyorum ulaşıyordur. Adem Tatlı için vefa ödülleri vereceğiz efendim.
Ya. Gerçekten ne kadar alkışlasak az olan insanlardan birisiydi Adem Tatlı. Bütün öğretmenlerimiz gibi onu rahmetle anıyoruz efendim huzurlarınızda. Ve bir canlı performansımız daha var.
Evet, bir canlı performansımız daha var. Adem Tatlılar'ın hikayesi anlatılacak efendim şimdi. Bugün Adem Tatlı'yı alkışlıyoruz. Yarın Zuhal Hoca'yı, İkbal Hoca'yı alkışlayacağız. Ömer Faruk Hoca'yı alkışlayacağız. Dünyanın her yerinde bu insanlardan var efendim. O insanları ömrümüz oldukça canlı performansa geçelim.
Elvira Saranayeva.
Evet, Elvira Saranayeva bir canlı performans sergiliyor. Alkışlıyoruz.
Karşı karlı dağları çoktan aşıp gittiler, kayboldular uzakta. Önden giden atlılar. Ben burada kaldım böyle. İşleri aceledir. Çok uzundur yolları. Ben ise geride kaldım. Yetişemedim size. Önden giden atlılar gittiler, hep gittiler. Aştılar kızgın çölü, toprak tükendi, bir gün denize ulaştılar. Çektiler dizginleri, kendileri dursa da atlar duramadılar. Çaresiz kalıp birden at sürdüler denize. Önden giden atlılar. Önlerinde okyanus, kızgın bir çöl arkada. Asıl içlerindedir zapt edilmez bir deniz. Önden giden atlılar. Teknik değişti diye bıraktılar atları. Atlarsa bu kıyıda sanki sevgili gibi onları beklediler. Günlerce beklediler. Yeri yırtar ayaklar, göğe fırlar başları. Nereden çıktı bu deniz? Bizi ayıracaklar önden giden atlardan. Sevgiliden daha zor ayrılmak bu atlardan. Bulanmış gözlerle geri dönüp onları gemilere aldılar. Önden giden atlılar. Üç gün duramadılar. Yaptıkları gemide karşı kıyıda yeni güzel atlar buldular. Yaktılar gemileri. Önden giden atlılar. Vardılar Kurtuba'ya, inmediler atından. Gülle karşılandılar. Ne güzel atlar bunlar. Bunca yol çiğnediler, çiçek çiğnemediler. Önden giden atlılar.
Önden giden bu atlar seni gördüler kalbim. Sade atlar bunlar, dünyanın beklediği. Önden giden atlılar, önden giden atlılar.